Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yol iyileştirmesi yapılan kırk dokuz kilometrelik hatta iki vagon ve yüz yirmi altı kişi kapasiteyle hizmet veren Raybüs'ün kent merkezine taşıdığı yolcular, Gar istasyonunda Gaziray'ı kullanarak şehir merkezindeki ulaşımlarını tamamlıyor. Bu kapsamda Gaziantep-Nizip arasında sabah ve akşam olmak üzere toplam iki sefer yapan Raybüs'le kırk dakikada kent merkezine gelen yolcular, otuz dakika aralıklarla yolcu taşıyan GAZİRAY sayesinde seyahatlerini hız kesmeden sürdürüyor.
Öğrenciyim. Öğrenci olduğum için gidiş gelişte gidiş gelişlerde daha kolaylık sağladığı için kullanıyorum.
Raybüs, kent merkezinden ilçeye sabah sıfır altı otuz ve akşam on yedide seferlerini düzenlerken, Nizip'ten ise saat sıfır yedi otuzda ve on sekizde yolcu alımı yaparak Gaziantep'e seferlerini gerçekleştiriyor.
Hizmet için başta teşekkür ederim Büyükşehir Belediyesi'ne. Çok rahat, çok memnunuz. İlk defa biniyorum gerçi. Ee, bekleme yok, saati belli, indir yok. Yani çok güzel bir şey.